Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Akvaryum Günlükleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda <clears throat> bu eski akvaryumumuzdaki balıkları yeni akvaryumumuza taşıyacağız. Yeni bir akvaryuma balık ekleme çoğu arkadaşımız tarafından sabırsızca yapılan bir eylem olduğu için çoğunlukla <clears throat> balıklara zarar vermeyle ve onların ölümüyle sonuçlanabiliyor. Bu videomuzda hem yeni kurmuş olduğum akvaryumun son durumunu göreceğiz. Yani kurulumunun üzerinden 3 hafta kadar bir süre geçti yaklaşık. Hem bu sürede ne gibi bir değişim yaşadı, nasıl bir ilerleme kaydetti ona bakacağız. Hem de balıkların sağlıklı bir şekilde nasıl transfer edilebileceğini, yapılması gerekenleri görmüş olacağız. Şimdi gördüğünüz gibi burada zaten bir su pompam var. Bunu dip çekimi için falan da kullanıyordum su değişimlerinde. Şimdi buradan birazcık bu kovaya su aktarmak için kullanacağım. <clears throat> Bir miktar su olduktan sonra balıkları süzgeç yardımıyla yakalayıp, ki maalesef bu bitkilerin ve kayaların arasında biraz zor ama yakalayıp meşakkatli bir operasyon sonrasında yeni akvaryuma götüreceğim. <clears throat> Orada da yaklaşık bir saat kadar suya alıştırma işlemi yapmayı planlıyorum kovanın içinde. Bu kova yaklaşık 20 litre su alıyor. Damlama yoluyla damlayarak bu akvaryuma su alıştırma yaptığımda muhtemelen bir saat falan kadar sürecektir diye tahmin ediyorum. Bazı arkadaşlar hani üzerine belirli ölçeklerle ve kaplarla 15-20 dakikalık periyotlarla da su ekleyebiliyorlar. Ben genellikle damlama yöntemiyle azar azar suyu vermeyi ve 1 saat, 1,5 saat civarında balıkları yeni akvaryum suyuyla tanıştırmayı hedefleyen bir yol izliyorum. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum yine. Şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Balıklarımız kovanın içinde hazır olduklarında yeni akvaryumun yanından tekrardan görüntü kaydını açacağım. Şimdilik gittim. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bu akvaryumdan balıkları çıkartabilmek gerçekten çok zor oldu. Yani bitkilerimi falan sökmem gerekti çünkü deli gibi kaçıyorlardı. Çok uzun süre hiç müdahale etmemiştim zaten. Aylardır balıklar unutmuşlardı belki. Dışarıda bir sahipleri olduğunu bile. Yani bitkileri böyle baya baya buradan almak, sökmek zorunda kaldım. Şöyle göstereyim. Burada ışığını biraz daha açabilirsem.
Bitkilerim burada. Bunları burada yeni bir tasarım yapacağım ve kullanacağım. Ama şu an son durum bu. Yani ortalık bayağı perişan halde. Bu kumların da sağlam bir zaten temizlenmesi gerekiyor. Ayların pisliği, pasağı var. Şöyle karartalım tekrardan. Evet. Şimdi içeriye gideceğiz. Balıklarımıza artık yeni akvaryumun suyunu vermeye başlayacağız. Buranın da son bir savaş alanı halini göstereyim dedim. Bakın yerlerde su falan var. Sileceğiz şimdi. Battı ortalık yani. Çok çetin bir mücadele oldu ama kazandık. Şimdi geçiyorum. Evet. Şimdi akvaryumumuza geldik. Arkadaşlar üzerinden 3 hafta kadar bir zaman geçti. Bitkilerimiz fotosentez yaptılar. Monte Carlo'larımızda biraz yayılma gözlemledik. Allah'a çok şükür ilk diktiğimizde biliyorsunuz daha zayıf, cılız ve küçüklerdi. Şimdi bir yayılım falan gösteriyorlar. Bu iyi işaret tabii ki. Kolay olan bir şey değil. Daha çok sürece ihtiyacımız var. Ortadaki kumlarla bizim aktif topraklarımız karışmasın diye dün gece plexi bile kesip koydum aralara. İnşallah hani balıklar bu düzeni devam ettirirler. Çok bozucu olmazlar. Çünkü akvaryum <coughs> bu şekilde güzel görünüyor. Yani diğer türlü açıkçası bir görsel açıdan sorun olacak. Şimdi bazı kayalarımın üzerinde de şurada görebilirsiniz. Şöyle sakal yosunu da derler. Yosunlar falan var. Bunlar hakkında da bazı şeyler yapıyorum. Yapmıyor değilim. Kayalarımın üzerindeki yosunlar için, bitkilerimin üzerindeki bazı tip yosunlar için bir takım uygulamalarım oldu. Excel'dir, şudur, budur. Onlar hakkında da ilerleyen dönemde eğer sorunlar dallanıp budaklanırlarsa bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama şu anda her yeni tankta olduğu gibi bir yosunlanma problemi var diyelim sadece. O da normaldir yani, yosunsuz su olmaz demiştik daha önce de. Şimdi balıklarımızı getirdik buraya. Çok küçük bir hacim içindeler. O yüzden hemen su vermeye geçmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Burada akvaryumun içine vantuzla sabitleyeceğim ucu var. Hava hortumunun. Burada da bir vana var. Vanadan suyu kısarak azar azar, şöyle netlemek için uzaklaştırayım biraz. Azar azar suya vereceğim. Bu işlemde yaklaşık 1-1,5 saat kadar sürer. Şöyle gösterelim. Şimdi akvaryumumuzda fotosentez falan da var aslında. Şu anda kafa motorunun yapmış olduğu sirkülasyondan, debiden dolayı bunu göremeyebilirsiniz. Ben daha sonrasında bununla ilgili de özellikle videonun son kısmına fotosentez devam ettikten sonra bir kısım eklemeyi düşünüyorum. Şimdilik su ekleme işlemine geçeceğim. Balıklarımız çok fazla acı çekmesinler. Hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, 1,5 saatlik, hatta evet 1,5 saat mi olmuş oluyor? Evet, 1,5 saatlik bir suya alıştırma işleminin ardından şöyle balıkları göstereyim. Biraz karanlık. Işığını açayım ekranın. Balıklarımız burada. Şöyle karartalım. Balıklarımız buradalar. Bayağıdır işte küçük küçük damlama yöntemiyle yeni akvaryum suyuna onları adapte etmeye çalışıyorum. Artık hazır hale geldiğini düşünüyorum. Adaptasyon işleminin tamamlandığını düşünüyorum. Şimdi yeni akvaryumumuzu alacağız. <clears throat> Kepçeyle birlikte koyacağız, balık kepçemizle. Balık yakalama işlemi kadar zor olacağını düşünmüyorum ama yine de tabii ben bunu şimdi an be an size gösteremem. Balıklarımızı da yerleştirdikten sonra son halini sizlerle paylaşacağım. Şimdi diğer akvaryumdan diğer akvaryum suyunun ısısına baktığımda o 26 gibiydi. Burada da 26,5 olduğunu görüyorum termometrenin. Akvaryum ısısı, iki akvaryumun suyunun sıcaklığı birbirine hemen hemen denkti. Onun dışında zaten sudaki karbondioksit miktarı ve pH oranları da birbirine yakındı. Göstergeyle bakmıştım her ikisine birden de. O yüzden şu anda hani kimyasal açıdan da bir eşitleme, bir uyumluluk sağladığımız için artık balıkların yeni yuvalarına geçebileceğini düşünüyorum. Şimdi o işlemi de tamamlamanın ardından tekrardan güncellemek adına son durumu yeniden birkaç kesit almaya çalışırım. Şimdi kapatıyorum. Sevgili arkadaşlar, balıklarımızı ekledik. Tabii şu anda adaptasyon sürecinde oldukları için halen gördüğünüz gibi bir yerlerde toplaşıyorlar. Akvaryumun tamamını kullanmıyorlar. Kendilerini güvende hissetmeye çalıştıkları için böyle gruplar halinde köşelerdeler. Mesela melek balıkları şuraya tuttu. Ember tetralar, kardinal tetralar, rasboralar vesaire buradalar. Şurada biraz kiraz barb var. Bu şekilde. Akvaryuma sanki en kolay adapte olan şu benim dere balığım.
Fırıldak gibi geziyor buralarda. Çok sevdi bence. Geniş bir ortamda yüzebilmeyi uzun zamandır arzu ediyordu sanki. Onun kadar neşelisini görmedim şu an. Akvaryuma dahil edildikten beri balıklar özgür, free bir şekilde takılıyor her yerde. Balıklarım da tamamen alışınca onlarla ilgili de tabii video gelir. Şu anda ortam bu şekilde. Akvaryumumuzda ilerleyen dönemlerde maddi imkan da oluştukça daha farklı balık çeşitleri de alabilirim. Çünkü bu koskoca bir akvaryum ve bendeki türlerin çoğu küçük. Burada değerlendirebileceğimiz çok ciddi bir hacim var. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. En azından balık nasıl eklenir temalı bir video da oldu bir yandan yeni bir akvaryuma. Çoğu arkadaşımız hatada bulunup Pallas Pandaras balıkları ekliyordu. Tabii bunu yapmasınlar. Bahsetmiş olduğum yöntem en garantisi. Hayvanları da hasta etmezsiniz. Bu arada balıklar yavaş yavaş ortaya doğru çıkmak istiyorlar, keşfetmek istiyorlar. Çok güzel görüntüler oluşacaktır diye düşünüyorum. Bunları daha sonra sizinle paylaşmak çok isterim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.